2012 başkanlık seçimlerinde Obama'ya yenilen Mitt Romney, 2008'de de partisinin adaylığı için yarışmıştı. Ancak Romney destekçilerine 2016 seçimlerine katılmayacağını söyledi. Romney'e destek verenlerden bazıları aday olması halinde Florida eski valisi Jeb Bush'u destekleyeceklerini açıklamıştı. Siyasi uzman John Fortier, Romney'nin kararının Jeb Bush'a yardımcı olabileceğini söylüyor.
Jeb Bush is a very strong candidate, has a lot of support within the party, the establishment part of the party.
Jeb Bush iddialı bir aday. Parti tabanında büyük desteğe sahip ancak Çay Partisi Bush'un göçmenlikle ilgili görüşleri ve Cumhuriyetçilere yakınlığı nedeniyle endişelenebilir.
I think he will be viewed by some more Tea Party, worried about his immigration views, worried about being much of an establishment figure, but he's got a strong base of support.
Destek aldığı güçlü bir taban var. Demokrat Parti'de Hillary Clinton'ın olduğu kadar favori bir politikacı değil ama yine de aday olursa iddialı görünüyor.
He's not quite the favorite that Hillary Clinton.
Thanks for turning out, giving me such a welcome.
Romney, partideki diğer liderlere şans tanımak amacıyla bu kararı aldığını söyledi. Iowa'da konuşan ve aday olmayı düşündüğünü belirten emlak kralı Donald Trump da Romney'nin üçüncü kez yarışa katılmayacağını söylemişti.
It can't be Mitt.
Aday olmaz çünkü daha önce denedi ve kaybetti.
Mitt Romney 2012 seçimlerinde Obama'ya destek verecek olan %47'lik kesim beni ilgilendirmiyor diyerek kampanyasına büyük zarar vermişti. Cumhuriyetçi strateji uzmanı Scott Faulkner'a göre bu durum Romney'e 2016'da da sorun çıkarabilirdi.
But the problem is that
Romney iki kötü seçim geçirdi.
Romney ran two very bad races.
İlkinde partisinin adaylığını bile alamadı.
The first time he didn't even get the nomination.
İkincisinde de çok kötüydü.
The second time he did terribly.
Bu devirde yatak odanızın dışına çıktığınızda söylediğiniz her şeyin kayıtlara geçeceğini unutmamanız gerekiyor.
In this day and age, when you leave the bathroom in your bedroom, you have to recognize everything you say catches on the record.
Kampanyasına bağışta bulunan bir grupla konuşurken garsonların telefonları olduğunu unutarak %47 ile ilgili yorum yapmak günümüz dünyasının nasıl işlediğini bilmemek demektir.
Say the 47%.
Romney'nin kararı New Jersey valisi Chris Christie, Wisconsin valisi Scott Walker, Florida senatörü Marco Rubio ve Kentucky senatörü Ron Paul gibi adayların önünü açabilir. Yenal Küçüker, Amerika'nın Sesi, Washington.